Arkaya gitgide azalıyor. Bir sürpriz, bir sürpriz. Ben biraz liderliği anlatıyorum. Liderliğin ilk önce kişilerden başladığını, kişilerden başlayan liderliğin toplumda çok önemli etkiler yarattığını, bu etkilerin aslında zaman içerisinde anlam kazandıkça hem o kişinin hem de çevresindekilerin hayatlarında çok önemli farklılıklar, etkileşimler yarattığını anlatıyorum. Bunu yapmak yolculuğunda hayal kurmanın ne kadar önemli olduğunu, liderliğe inanmanın ne kadar önemli olduğunu ve bunu yaparken de potansiyelin aslında bizim için ne kadar önemli bir süreç, yolculuk, anlam, değer olduğunu anlatıyorum, paylaşıyorum. Biraz da motivasyonla birlikte liderliğe inanmayı ana tema olarak bütün öğrenci arkadaşlarımla, kardeşlerimle paylaşıyorum.
Kariyerimin kontrolü bende kişisel bir gelişim kongresi öğrenciler için düzenlenen Bilim İlaç Toplu Gönüllüleri tarafından gerçekleştiriliyor. Bunu burada yapmamızın sebebi bizim öğrencilerimizin, üniversite öğrencilerimizin gelecekteki kariyeriyle ilgili kendi programlarını yapmak, geleceklerini planlamak ve bir adım daha önde başlamalarını sağlamak istiyoruz. Bunu önerdikleri zaman üniversitemizde yapmak için ben önce bir heyecanlandım. Çünkü bizim üniversitemizin öğrencileri her şeyin en iyisine layık. Onları en iyi şekilde yetiştirmek biz yöneticilerin görevi. Ben Rektör Bey'le bunu paylaştığım zaman Rektör Bey de buna olur verdi. Bu üniversitenin bir etkinliği. Eczacılık Fakültesi olarak biz koordinasyonunu yapıyoruz. 4 gün bütün üniversite öğrencilerine açık. Daha çok 3 ve 4'teki öğrencilere, çünkü kariyerlerini belirlemelerini istiyoruz. Ve ne beklediklerini, genelde de öğrencilerde devlette çalışma azmi vardır. Burada devlet değil, özel sektörde de çalışmanın önemini vurgulanıyor ve kendi geleceklerini planlanması isteniyor.
Ben diğer konuşmacıları bilemem ama iki şeyi çok rahatla söyleyebilirim. Bir, şimdi evet size, evet. Ne? Ne haftası? Değil. Bir gün, bir gün. Buyurun. Ne? Neyin bağımsızlığı? Üniversiteyi öğretim üyeliği yaptım. Her bir üniversiteyi, her bir okulda, akademiye de gitsem, harp okuluna gitsem bir köy enstitüsü olarak görüyorum. Köy enstitüsünün çok büyük bir sırrı var. Sırları da kendileri inşa ediyorlar. Ders notlarını da birlikte yazıyorlar. Her sene bir öğrenci mutlaka 20 tane, ortalama 20 tane çağdaş eser okuyor. Dünya klasikleri. Arkaya gitgide azalıyor. Bir sürpriz, bir sürpriz.
E-posta gönderirseniz bana, sizin için hazırladığım bu sunumu sizinle paylaşacağım.